Evet arkadaşlar, sabunu uçuruyorum. Hemen kaldırayım da. Sabuniyi kaldırdık. <clears throat> Bakalım bugün ne yapacak. Ay, şöyle oturayım ben de. Güzel bir uçuş yapıyor. Geliyor oradan. Havada patladı. İki tane yumurtası var yuvada. Bir on altı dakika falan uçuyor. Bakalım bugün üstüne koyacak mı yoksa aynı mı uçacak bakalım. Yeni yeni patlıyor kuş. Yeni yeni tek aldık yani. Oy dur, kümesin kapı ağzı şey açık. Kapısı açık. Dişisi de burada yumurtada yatıyor. Bakalım kuş nerede? Gelir birazdan. Aha geldi. Normalde on altı dakikayı deviriyor. Yani dün on altı dakika uçtu. Bakalım bugün üstüne koyacak mı? Video ile kesme ile oynama falan yapmayacağım. Bakalım videonun süresi kadar uçacak işte bakalım. onuncu dakikadan sonra kuş yer ser, şey yere kuş sereceğim. Bakacağız sonra.
Geliyor. Çatıya sıçtı havada. <laughs> Yükseldi biraz. Orada patladı nedense. Uçmaya devam ediyor. Ay. O ne, kaçak mı o? Ha, kaçak geldi. Kaçak mı lan o? Ha, kaçak. Bizim kuş değil ki o. Ama işte bak, tam kuş uçurunca kaçak geliyor böyle. Tövbe estağfurullah. Geldi. Bir şey yapmadı. Şaka gibi ya. Kuş uçurunca şak şey kaçak geliyor. <laughs> dört dakika olmuş. Kuş geziyor şu an. Orada, karşıda. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum da. Geliyor. Kaçağın peşine gitti herhalde. <laughs> Bir şey yapacak mısın? Yapmadı. O tarafta uçuyor. Aslında bugün yere kuş sermesem mi ya? Sermeden bir şey yapsam diyeceğim de. Dur bakalım. Duruma göre. Sererim ha. Bayağı ileride uçuyor bu sefer. Geliyor. Sıkıyor. Sıkıyor. Yapacak mısın bir şey? Yapmadı. Geldi. Bir şey yapmadı, gitti.
Bugün içimden bir ses kaçak yakalayacağız gibime geliyor. Yakalarsak onun da videosunu çeker. Bu videoyu eklerim. Ama kaçak yakalarsak tabii. Yoksa videoyla oynamayacağım. Direkt paylaşacağım böyle. Bizim kuş yükselmiş. Şak şak yapıyor oralarda. yedi dakika olmuş. <clears throat> Mahallede herkes bu kuşu istiyor ama yavrularından şimdiden sipariş veren var. <laughs> Geliyor. Bir sefer yap da görelim ya. Geldi. Evet, tam üstünde patladı. Daha yeni yeni kuş. Yeni yani. Yakında yavrular yeme düşer. Onların da videosunu alırım. Çekerim yani. Bu uçuyor hala. Ay. Size şöyle manzaramı göstereyim. Şu alan benim ya. <laughs> Bayağı yükselmiş bu da. sekizinci dakikayı devirdi. Ben bir on beş dakika sonra falan açayım ya. En iyisi. Geliyor. Yapacağım mı bir şey? Yok, yapmadı. Sabuninden sonra Nudilerin antrenmanını vereceğim. Aa, Nudiler demişken kümesin kapısını açacağım iyi hoş da Nudiler çıkmaması lazım. Oha, nereden geldi lan o? Yan komşum da sürekli buna pırıltı verip duruyor. Geliyor. Yapacağım mı bir şey? Geldi, bayağı alçaldı. Bir şey yapmadı.
Hemen hemen on dakika oldu. Biraz daha geçsin. De. Ya şimdi kümesin kapısını açacağım. Nudiler durmuyor. Hemen çatıya atıyor. Bu da çatıya alışmasını istemiyorum. Bu kimin kuşu? Aa bizim. Aa kaçak takıldı. Peşine kaçak takıldıysa kuş çıkartırım baba. Zaten on dakikayı geçti. Geliyorlar mı beraber? Neredesiniz? Bizimki nerede? Şu bizimki herhalde. Aynen bizimki o. Geliyor. Kaçak var ya. Ben şimdi yere ne kuş sersem. Bizimki orada. Ben en iyisi kulayla maviyi sereyim. Yeni kuşlar var, onları sermek istemiyorum. Çatıdan aşağı atlıyorlar. E, Nudiler de çatıya atıyor. Neyse uçası var, biraz daha uçsun da o. Yapacağım bu sefer. Kuşa bak, sefere gelmiyor ya. <laughs> Ya böyle kuşları ben daha çok seviyorum. Uçsun. Zırt pırt sefere gelmesini sevmiyorum da. Gerçi yerde de kuş yok. on beşinci dakikada yere kuş sererim ya. Ya yere kümes açarım, Nudiler de çıksın. Bu geldi. Gitti. Orada patladı. Bitti. Neyse on üç dakika olmuş. Zaten kümesin kapısını aç, kuşların çıkmasını bekle bilmem ne. Aa bak bizimkiler or- orada uçuyor. Geliyor, bakayım bir şey yapacak mı?
Orada patladı. <clears throat> Neyse. Nudileri nasıl yapacağız ya? Çıksın hepsi. Geri sokmaya çalışırım artık. Bir saniye. Evet. Şimdi bakalım ne yapacak. Kümesin kapısını açtık. Ama geldi oradan. Geliyor. Kuşlar da çıkıyor yavaş yavaş. Bakalım kuşları görünce. Aa, dişisi de çıkacak. Çıkıyor kuşlar yavaş yavaş. Geldi. Çekebildim mi bilmiyorum da. Ama inecek büyük ihtimal. İndi. on beş dakika uçmuş oldu. Ağzı açık. Böyle böyle alıştıracağız.